Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Ee, bugün e, Scania Truck Simulator e, Tehlikeli Yollar bölüm yediyi çekeceğim. E, bir ve e, altıncı bölümler Utku'nun, yani bir, iki, üç, dört, beş, altıncı bölümler Utku'nun, e, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş de benimdir arkadaşlar. Yani on altı bölüm kalıyor arkadaşlar. Bana yedi bölüm, yedi bölüm kalıyor. Toplam on beş bölüm olacak. Ee, şimdi bu bölümümüzde e, dışarıya bakmadan yapamayacağım arkadaşlar. Geri geri gitmek zorundayım. Böyle çalıştıralım. Mecburen arkadaşlar. Kusura bakmayın ama mecburen açacağım. Çünkü geri geri gitmek bayağı bir zor oluyor. Ee, tırcılar bu yüzden çok problem yaşıyor olmalıdır. Çünkü benim babam da tır şoförü. Evet, bir kaza yaptık. Şöyle düzeltelim arabamızı. Böyle. Geçmedi. Evet. Patinaj çekiyoruz. Gidemiyoruz. Güzel. Alalım. Şimdi buradan kaptırırsak böyle dümdüz. Böyle çapraz çapraz çıkarsak rahat çıkarız. Hop. Orada gidemeyeceğiz. Arkadaşlar gerçekten bu bölüm bayağı zor. Yani ben Yapma. Kaya gibi bir dev şuraya çıkamıyor arkadaşlar. Ah. Çarptık ya. Çok çarptık arkadaşlar. Ben bu bölümü ikinci kez oynuyorum arkadaşlar. İki, e, ikinci kez bitireceğim. Bir kez alıştırma yapmıştım. Arkadaşlar. Yapma. Arkadaşlar şarj şarjında bir sorun var arkadaşlar. Ee, kabloda e, bir e, nasıl desem e, kopukluk var. Gidip geliyor. E, e, izleyen arkadaşlar neden olduğunu söyleyebilirse laptop, e, bilgisayarım Asus laptop arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Asus'un K elli altı C B sürümü. i yedi sürümü var arkadaşlar. Intel i yedi. Allah Allah. beş dakika oldu hala ben geçemedim ya. Intel i yedi otuz beş otuz yedi U var arkadaşlar. Ben yeniden başlamak istiyorum. Ee, şöyle nasıl yapsak? Utku'nun çektiği bölümler bayağı bir kolay arkadaşlar. Zor bölümlerin hepsi bana geldi. Şansıma kura yaptık.
Bu arada e, arkadaşlar on beş tatilde e, direksiyon alacağım. Logitech gibi olmasa da e, o kadar pahalı bir şey alamam şu anlık en azından. E, ne almamı önerirsiniz arkadaşlar? Yaklaşık yüz yüz elli gibi, yüz elli lira gibi bütçede. Önerilerinizi yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi sanki biraz daha iyi gittim ama. Şimdi bayağı iyi gittim ya. Ben de kendimden beklemezdim. Ee, arkadaşlar size şarkı açmayı isterdim. Fakat YouTube izin vermiyor arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki bu AdSense, belki de bilmiyorsunuzdur arkadaşlar. Ee, YouTube'da şöyle bir şey var. yüz abone olduğumuzda para kazanıyoruz arkadaşlar her tıklamaya. Ee, yüz abone falan olduğumuzda. Evet, orada bir çarpma var. Ee, o yüzden e, telif hakları var arkadaşlar. O telif hak-, haklarını çiğnerseniz arkadaşlar ceza veriyor. Ceza gibi bir şey veriyor. Ceza değil aslında da e, uyarı e, veriyor. Para kazanamıyorsun o çektiği videodan arkadaşlar. E, diyeceksin senin yüz abonen yok. Açsan da bir şey olmaz dersiniz. Ben yine açmak istemiyorum arkadaşlar. E, biraz daha gelelim. Hop. Biraz öne geldik mi? Biraz daha geri gelelim. Evet. E, o telif hakları çiğnenmiş oluyor arkadaşlar. Çiğnenmiş olunca da çiğnenmiş oluyor. Garip bir şey. Yani anlatabildiysem de mutlu bana. Şu an e, klavyeyle oynuyorum arkadaşlar. Belli oluyordur zaten direksiyonla. on beş tatilde ama e, Sticker Driving videosu çekeceğim arkadaşlar direksiyonla. Direksiyonlu da çekeceğim arkadaşlar, pedalları falan. Onları da videoda göstereceğim. Daha sonra ne çekebilirim? Yarış oyunu çekmeyi planlıyorum. Sticker Driving gibi, işte E T S gibi, şu gibi, bunu gibi. E, her neyse arkadaşlar. Bu bölümümüzü burada bitirelim. Biraz uzun oldu. dokuz dakika yirmi saniye neredeyse. Görüşmek üzere. sekizinci bölüm birazdan yüklenebilir.